Mahrem lazım değil mi? Kadın kadına da gidemez. Ama şu var, Şafii mezhebinde, Şafii mezhebinde hac ve umre birer kere kadınların üç beş kadın bir araya gelip yanında mahremi olmasa bile üç beş kadın hacca bir sefere mahsus, umreye bir sefere mahsus gitmesine Şafii mezhebi, Maliki'de de herhalde Allah alim böyledir. Şafii mezhebinde kesin böyle cevaz verilmiş. Ancak diğer iki mezhepte yok. Ha, Hanefi mezhebinde bu caiz değil. Bir kadının yanında hacca gidecek mahremi yoksa hac ona farz değil.
Hocam kadının belli bir yaş var mı? Hayız dönemi geçmiş olması falan filan herhangi bir şey.
Yok, yok. Belli bir yaş yok.
Yani ne olur?
Yanında mutlaka mahremi olacak. Yani bakın ya yaşlı kadın kim bakar ona ya, işte doksan yaşında seksen yaşında nine olmuş artık, kim bakar ona? Ya inanın bana, bugün köpeklere tecavüz eden, kedilere tecavüz eden adamdan ya yaşlı da olsa bir kadına tecavüz beklenir ya. Köpeğe yapıyor bunu adam ya. Hayvana yapıyor. E kadına, kadına her türlü yapar bunu. O yüzden yaş sınırı yok. Yaş sınırı yok o şeyde. Ama hac ve umrede genç de olsa üç beş kadın toplanır, Şafii mezhebinde gidebilirler. Umre, umre de farzdır Şafii mezhebinde. Bir tane umre hac gibi farzdır. Ona da bir kereye mahsus olmak üzere kadınlar toplanıp gidebilirler. E ya ben Hanefiyim, e koca da ölmüş, baba da gitmiş, oğlum da yok. Ya param da var, e ben hacca gitmeyeyim mi? O zaman Hazretimiz e, bu hususta Şafii mezhebi taklit edilebilir diyor. Bir sefere mahsus. Umre değil bakın. Umre'ye bir Hanefi kadın umreye tek başına elli kadınla beş yüz kadınla da olsa gidemez. Yanında mutlaka erkek bir mahremi olacak. Ama hac, hac farziyetinde bir sefere mahsus Şafii taklit edip üç beş kadın hiç birbirinden ayrılmadan çarşıya çarşıya, camiye camiye, tavafa tavafa, sahaya sahaya birlikte gidecekler her tarafa. Fitneye meydan bırakmayacak şey. Yahu kardeşim, orada da mı? Ya orada en büyüğü var şeytanların zaten. En büyükleri orada şeytanların. Orada seni kandırmaya çalışacak. Orada Allah'a ibadet etmiş, etmek için gitmiş binler, yüz binler var. Şeytan en çok müşteriyi orada bulur. En fazla orada kâra geçer. O yüzden orada da sıkıntı bu iş. O yüzden kadın ne yapmayacak? Mahremi yoksa hacca bile gitmez. Ha ama bir sefere mahsus dediğimiz gibi Hazretimiz Şafii mezhebini taklit etmek bu hususta caizdir diyor. Biz de bunu naklediyoruz.
O da kimsesi yoksa değil mi hocam?
Tabi tabi yani yanında mahremi vesaire varsa, yani kadın mecbur kaldı, parası var ama yanında mahrem yok kardeşim, götürecek onu. E ya para da var, ne yapsın bu parayı?
E gitmek de istiyor. Ya gitsin kardeşim ya. Ya gitsin o yaşlı başlı kadın. Gitsin birkaç kadınla toplansın gitsin. Şafii'yi taklit edebilir. Ama onun dışında başka yere sefere gitmek yok. Ya işte biz falanca evliyanın türbesi var. Giden şifa buluyor. Biz gidelim. Gidemezsin. Gidemezsin. İşte bir radyo vardı. İsmini vermeyeyim de orada biraz bir üç beş ay sohbet yaptık. En son kapıyı üstüme kapattılar girmeyeyim diye. <laughs> Ama niyeymiş? Öbür adamdan öğreniyorum ben. Yani biz Allah için gidiyoruz. Para almıyoruz, pul almıyoruz. Allah için sohbet ediyoruz. Soru cevap yapıyoruz. Neymiş mesele? Konya'ya vesaire yerlere topluyor kadınları. Radyocu ya bu. Kadınları topluyor topluyor. Mahremsiz hepsini sefere götürüyor. Ben de niye onun reklamını yapmıyormuşum? Sohbet arasında bizim falanca sizin karıları ne yapacak? Konya'ya gezmeye Mevlana'ya götürecek. Hadi gönderin karıları diyecekmişim. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ya bu radyolar da acayip ya. Evet, demek ki bir kadın öyle evliya ziyaretine vesaire gidemezsin kardeşim. Hacca gidemiyorsun ya, umreye gidemiyorsun. Kaldı ki evliya türbesine nasıl gideceksin sen? Yanında mutlaka mahremin olacak. Onunla beraber gidersin gelirsin. O yani evliya türbeleri de ayrı bir şey değil mi? Yani giriyorsun içeriye. Ya bakıyorsun kardeşim yani kadın dolu içerisi. Girmeyeceksin ya. Kapının önünde oturacaksın. Oradan duanı yaparsın, rabıtanı yaparsın, himmetini istersin, bereketleri, feyizleri talep edersin. Geriye dönersin. Ya kabrinin yanına da girmeyin mi? Girme kardeşim. Sevap işlemezsin, günah işlersin kadınlarla. İhtilat, karman çorman bir arada olmaz. Evliyanın kabrindesin, karşıda karıyı kesiyorsun. Olur mu? E değil mi ya? Ne kadar çirkin bir iş yani. Ya nefis her yerde nefis kardeşim yani. Tamam biliyorsunuz ama e bu işin gerçeği hepimizde var bu nefis. Karşıda gördüğün güzel kadın, o da sana bakıyor. E göz kayar, gönül kayar. Evliya kabrine gidersin, günah işler gelirsin. O yüzden mahremi olmadan kadın gitmeyecek. Evliya kabri de olsa gitmeyecek. Evet, demek ki yanında ne olacak? Ya babası, ya kardeşi, erkek kardeşi, kız kardeşi olmaz. Ya kocası, ya oğlu. Oğlu da o da ne olacak? Buluğa ermiş olacak en az. Ev zü mahrem minha veyahut da mahrem olan bir kadın. Şey, mahrem olan bir kadının mahremi olan bir adam olacak. Evet, İmam Ahmed, Müslim, İmam Tirmizi rivayet etmişler.